Herkese merhaba değerli arkadaşlar, ben Bay Aras. Bugün sizlerle beraber Roblox jailbreak'te nasıl banka soyulur bunu göstereceğim. Şimdi YouTube'da videoları var ama 5 yıl önce, 6 yıl önce, yani güncel değil ve yapamıyorsunuz. Yani güncellemeden önce gelen şeyler, bu yüzden imkansız. Kardeşim geldi bu arada. Arkadaşlar şimdi soymak için bize polis kartı lazım. Ben burada yan hesabımı getirdim buraya gördüğünüz gibi. Buradan E'ye basılı tutuyorsunuz bir polisin arkasından. Durun, bu geldi. Bazen böyle şeyler de gelebiliyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kart aldık. Kartı aldıktan sonra hapishaneden kaçıyoruz. O da şöyle. Buraya yumruk atıyoruz. Evet, buraya yumruk attıktan sonra arkadaşlar geldik buraya. Buradan böyle ufak küçük bir parkur. Daha sonra işte buradan kaçıyoruz. Şu an banka soygunu yok. Olduğu zaman geleceğim ve göstereceğim. Evet arkadaşlar, banka soygunu açılmış. Şöyle kartımızla beraber geldik. Şuradan kapıdan girelim bankaya. Bu arada ben silah da aldım. Silah olsa iyi olur. Buradan şöyle kartımız elimizdeyken girdik. Soygunu başlattık. Şöyle. Bu denizden sudan yüzmeli de olabiliyor arkadaşlar. Buraya koyduk. Arkadaşlar zaten bu bazen sudan yüzmeyle kafaya gelme falan değişiklik de olabiliyor. Zaten arkadaşlar çok kolay. Kartınız oldu zaten kendi yönlendiriyor sizi. En kolay soygunlardan biri banka soygunu. Burada bekleyin böyle. Dolsun çantanız. Elinizde silahla dursanız iyi olur. Polis gelince zaten arkadaşlar üstte yazar polis binaya gitti diye. Arkadaşlar öldüm. Evet arkadaşlar öldüm. Ama gördüğünüz gibi o kadar işte, dışarı çıktığınızda da para size geliyor ve soygun bitiyor.
Bu kadardı. Bu da buradan da böyle 3000 dolar gibi bir para topluyorsunuz. Bazen 2750, 3000 o ara. O zaman bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu aralar abonem çok düştü. O zaman bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutluca kalın.